Muhteşem dedi.
Çok iyi.
Çok mütevazısın ya, muhteşem. Harika değil mi?
Yani harika.
Ne kadar muhteşem ya, baksanıza bana.
Mükemmel. Perfect.
<laughs> Çok iyi sonuç. Muhteşem dedi.
Çok iyi.
Çok mütevazısın ya, muhteşem. Harika değil mi?
Yani harika.
Ne kadar muhteşem ya, baksanıza bana.
Mükemmel. Perfect.
<laughs> Güzel. Güle güle.
Aa, çok iyi oluyor ya. Nasıl böyle oluyor? Hı hı.
Ya işte ilmini okuduk biz bu işi.
Aynen öyle. Matematiği.
Hocam,
Efendim.
hangi işlemleri uyguladık hocam hastamıza?
İlacım hastamıza beylik silahımız öncelikle botoks. Ondan sonra daha evvelden bir sıvı yüz germe yapmıştık. Onun tekrar zamanı gelmiş. Onları yaptık. Şöyle bir yüzünü yüzünü toparladık. Şimdi de cilasını yapıyoruz Pinkella ile. Hem şöyle bir ton dengesizlikleri toparlansın, hem cildin kolajen üretimi artsın, sıkılaşsın. Lekeler varsa onlar gitsin, biraz da nem kazansın deyip parlatıyoruz.